Şu okula gidiyorum gibi bize kendini biraz tanımlar mısın?
Tamam.
Tamam.
6 yaşındayım ve ritim çizmekte çok iyiyim. Ve Bağlar İlkokulu'na gidiyorum.
Güzel. Çok teşekkür ederim. Biraz daha oluyoruz. Başlamıyoruz. Hazırlanıyoruz. Sakin oluyoruz. Tamam mı? İlk önce hangi şarkıyı bize çalacaksın?
Pazara gidelim.
Pazara gidelim. Peki pazara gidiyoruz. Buyurun efendim. Çok güzel. Bravo. Peki.